Oda termostatı gerçekten tasarruf sağlar mı? yüz on dört T L gibi bir rakam çıkıyor. Kanalıma hoş geldiniz. Oda termostatları gerçekten tasarruf sağlar mı? Bu videomda oda termostatını kullanarak kombimizin ne kadar tasarruf yaptığını bulmaya çalışacağız. Kombiyi en çok kullandığımız saatler arasında, yani akşam sekiz sabah sekiz saatleri arasında kombiyi bir gün termostatlı bir gün termostatsız olarak kullanacağım. Acaba arada ne kadarlık bir fark oluşacak?
Dışarıda hava sıcaklığı on beş nokta bir derece.
Salonumuzun sıcaklığı yirmi bir nokta yediyi gösteriyor. Saatimize sekizi bir geçiyor. Oda termostatını yirmi bir dereceye ayarladım ve kombimi çalıştırıyorum. Kombi çalışmaya başladı. on iki saat boyunca minimum ayarda, en kısık, en düşük ayarda çalışacak. Şimdi sayaçtaki değeri okuyalım. Sayacımız sekiz bin altmış beş ve yüz elli dokuz yüz altmış. Ve kombi çalıştığı için hızlı bir şekilde dönmeye devam ediyor. Saat sabahın sekizi. Kombiyi çalıştırdığımızdan bu yana on iki saat geçti. Salonumuzun sıcaklığı yirmi iki nokta iki dereceyi gösteriyor. Termostatımız yirmi bir dereceye ayarlı ve kombimiz çalışmıyor. Salonun sıcaklığı yirmi bir dereceyi geçtiği için termostat kombiyi durdurmuş. Şimdi doğalgaz sayacımıza bakalım. Doğalgaz sayacımızın üzerindeki değer sekiz bin altmış altı virgül sekiz yüz otuz üç metreküp. Bugün termostatsız olarak kombimizi çalıştıracağız.
Dışarıda hava sıcaklığı on dört nokta biri gösteriyor.
Evet, salonumuzun sıcaklığı bugün yirmi iki nokta üçü gösteriyor. Termostatsız olarak kombimizi çalıştıracağız. Onun için termostatın derecesini yükseltmek istiyorum. Ama yirmi üç derecenin üstüne çıkmayacağı için önce tırnağımı sökmem lazım. Ve dereceyi otuz dereceye getiriyorum. Evimizin sıcaklığı hiçbir zaman otuz dereceye ulaşmayacağı için kombimiz sürekli olarak çalışmış olacak ve kombiyi açıp çalıştırıyorum. on iki saat boyunca birde minimumda kombimiz çalışacak. Şimdi sayaca bakalım. Doğalgaz sayacımız sekiz bin altmış yedi, sekiz yüz yirmi iki, sekiz yüz yirmi üç gösteriyor. Bakalım on iki saat sonra kaç olacak? Kombimiz yaklaşık on iki saattir çalışıyor. Dün salonumuzun sıcaklığı yirmi iki dereceydi. Kombimiz salonumuzu yaklaşık bir buçuk derece daha fazla ısıtmış oldu evimizi. Kombimiz sürekli çalışarak. Şimdi doğalgaz sayacımıza bakalım. Kaç metreküp doğalgaz harcamışız? Sayacımız sekiz bin yetmiş bir yedi yüz seksen beşi gösteriyor. Ben sonuçları Yazdım ve şimdi onu bir değerlendirmesini yapalım. Termostatlı günümüzde dış hava sıcaklığı on beş nokta bir dereceydi. Termostatsız günde on dört nokta bir derece. Termostatsız günümüzde dış hava sıcaklığı bir derece daha düşüktü. E, termostatlı günümüzde salon akşam yirmi bir nokta yedi, termostatsız günümüzde ise yirmi iki nokta üçtü. Yani sıfır nokta altı derecelik bir sıcakla başladı termostatsız günümüz. Sayacımız sekiz bin altmış beş virgül yüz altmış metreküp. E, sabah olduğunda ise sayacımız sekiz bin altmış altı virgül sekiz yüz otuz üç oldu. Ve sabahleyin yirmi iki nokta iki derece oldu termostatlı günde. Termostatsız günde ise, e, sayacımız sekiz bin altmış yedi virgül sekiz yüz yirmi iki idi akşamleyin. Sabahleyin sekiz bin yetmiş bir virgül yedi yüz seksen beş oldu ve salonumuzun sıcaklığı da sabahleyin yirmi üç virgül altı derece oldu. Yani bir buçuk derecelik bir fark oluştu. Kombimiz sürekli çalışınca evinizin yani bir derece daha ısınması, bir buçuk derece daha ısınması yaklaşık olarak iki kat doğalgazı daha fazla harcamanıza sebep oluyor. Sayaçlardaki sabahki ölçümümüzle akşamki ölçümümüz arasındaki fark bir virgül beş yüz yetmiş üç metreküp. E, termostatsız günümüzde ise fark üç virgül altmış üç metreküp oldu tüketimimiz. İstanbul'da son faturaya göre hesapladım, bir nokta seksen beş kuruşa geliyor metreküp doğalgazın. bir virgül beş yüz yetmiş üç ile çarpınca termostatlı günümüzde on iki saat boyunca iki lira doksan bir kuruşluk doğalgaz kullanmışız. Termostatsız günümüzde ise yine üç virgül altmış üç ile bir virgül seksen beş çarptım, altı virgül yetmiş bir kuruş gibi bir rakam çıktı karşımıza. Aradaki farkı bulursak termostatlı günümüzle termostatsız günümüz arasında on iki saatte üç lira seksen kuruşluk bir fark oluştu bir gün için. Bunu otuza çarptığımızda yüz on dört T L gibi bir rakam çıkıyor. Termostat kullanırsanız evinizde yalıtım da güzelse yüz on dört T L gibi bir rakam on iki saatlik kullanıma karşılık. Bu video çekildiğinde dış hava sıcaklığı çok da düşük değildi. Yani on beş ve on dört derece çok düşük bir rakam değil. Kışın bu miktar daha da fazla olacağını düşünüyorum. Bu videomda oda termostatları gerçekten tasarruf sağlıyor mu? Bunu öğrenmeye çalıştık, bunu bulmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için bir fikir veren video olmuştur. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.